Herkese merhaba. Bu bölümde makroları işliyor olacağız. Makrolar Excel'in geliştirici sekmesi altında yer alan ve kodlama bölümünde yer alan e, kısımlardır. Burada tabii geliştirici sekmesi herkese açık olmayabilir. Öncelikle bunu nasıl aktif hale getireceğimize bakalım. Dosya menüsünden seçenekler kısmına gelip burada şeridi özelleştir kısmından geliştirici e, kısmını aktif hale getirirseniz geliştirici sekmesini e, açık hale getirir ve buradaki bölüme ulaşmış olursunuz. E, makrolar Visual Basic'in, yani şu, burası Excel'in kod alanı dediğimiz kısım, Visual Basic tarafı burası. E, makrolarda bu kısmın aslında kısa yollarını oluşturan ve bu kısmı Excel'in e, kod mantığını anlamamızı sağlayan önemli araçlardan bazıları. E, makrolar kısmına tıkladığımızda burada yapmış olduğumuz makroların listesini görebiliyorsunuz ve buradaki işlemlerle de bu makroları e, işlem yapabiliyorsunuz. E, şimdi şöyle yapalım. Buraya birkaç tane rastgele sayı oluşturalım ve bu oluşturmuş olduğumuz sayıları birden ona kadar sayı oluşturalım. Oluşturmuş olduğumuz bu sayıları renklendirelim. Şimdi tekrar geliştirici sekmesine gelelim ve makro kaydet kısmını tıklayarak makromuzu oluşturmaya başlayalım. Burada otomatik olarak makronun adı geliyor. Bunu istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Örneğin biz renklendirme yapacağımız için renklendirme diyelim. Ve bunu kısa yolla atayabiliriz. Örneğin C T R L yanlışlıkla C T R L artı D kısa yolu oluşturup C T R L artı D'ye bastığımızda bu makromuzu çalıştıracağız. Şimdi tamam dediğimizde makro şu an itibariyle çalışmış oluyor. Burada da görüyorsunuz kaydı durdur e, sekmesi aktif hale geliyor. Dolayısıyla şu anda makromuz çalışıyor. Biz buradaki hücreyi renklendir, şu şöyle bir renklendirme yapalım. Sonra alttaki diğer hücreleri de yine farklı şekillerde hızlıca renklendirelim. Bu şekilde renklendirelim ve yine geliştirici sekmesine gelip kaydımızı durduralım. Şu anda makromuz oluştu. Makromuzu oluştuğunu nereden görebiliyoruz? İlk kısmı bahsetmiş olduğum gibi makrolar sekmesine tıkladığımızda yapmış olduğumuz bütün makrolara buradan ulaşabiliriz. Ve buradan makromuzu çalıştırabiliriz, adımlayabiliriz ve düzenleyebiliriz, silebiliriz. İstediğimiz e, hamleleri buradan yapabiliriz makro ile ilgili. Biz şimdi önce bir çalıştırmadan önce içerisine, makromuzun içerisine bakalım ve kodların nasıl yazıldığını buradan hep birlikte görelim. Görmüş olduğunuz gibi e, makro az önce yapmış olduğumuz e, tüm işlemler burada bir kod şeklinde yer alıyor. Ve bu Excel V B A'nın, e, aslında kod mantığını burada da rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu anlamda da bize gerçekten önemli bir ipucu sağlıyor. Yani kod oluşturma, kod yazma konusunda ciddi anlamda bir kolaylık sağlıyor bize burası. Ve bunların hepsinin tabii ki bir prosedürü ve bir sıralaması ve bir anlamı var. Dolayısıyla, e, bu mantık, bu kurgu bizim için kod yazmak için, e, oldukça yararlı bir, e, ipucu açıkçası. Şimdi yapmış olduğumuz makroyu çalıştıralım. Yapmış olduğumuz buradaki renklendirmeleri şöyle hemen hızlıca silelim. Ve herhangi bir yere gelip geliştirici sekmesine basıp buradaki makrolar kısmında çalıştır dediğimizde görmüş olduğunuz gibi, e, az önce yapmış olduğumuz bütün işlemler hızlı bir şekilde otomatik olarak buraya uygulanıyor. Şimdi şöyle komple silelim ve rakam olmadığını farz edelim. Az önce yapmış olduğumuz kısa yol neydi? C T R L artı D değil mi? C T R L artı D tuşuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi B iki, B dokuz hücrelerinde, çünkü bu aralıkta işlem yapmıştık. Yapmış olduğumuz işlemleri hızlı bir şekilde buraya uyguladı. E, makrolar hem kodlama mantığını anlama açısından hem de günlük yapmış olduğumuz belli başlı rutinler varsa bu rutinleri hızlı bir şekilde, e, yapmak ve işimizi kolaylaştırmak açısından oldukça faydalı, e, öz-, faydalı bir özellik.